Efendim yola odaklanın.
Ben adamın doğru kişi olduğundan emin oluyorum, tamam mı? Sakin ol Mox, ben gerçekten mükemmel bir sürücüyümdür. Sürüyorum, sürüyorum. Bekle, sadece şunu yapabilir miyim diye bakacağım. Ah, hayır, neredeyse öldürmüş.
Hay elinin ayırına. Sadece sür. Ben vuracağım. Güzel ve nişanlı. Harika. Ya!
Ha siktir, mideme sıçtım.
Evet. Sanırım her şey yoluna girdi. Görev tamamlandı. Artık eve dönebiliriz.
Bu çocuğu önümü kesti.
Şimdi efendim tüm saygımla söylüyorum ki görevi...
O sikik önümü kesti.
Efendim bir saniyeyle bunu düşünün. Evet bu adam kocaman açık bir gök deliği. Ama onu öldürmek de kocaman bir risk.
Onu öldürmeyeceğim ben sadece. Ona bağıracağım ya da bir ters sikim yapacağım. Daha o kadarını düşünmedim.
Bu da kötü bir fikir efendim. Ama tamam, zorundaysan sadece arabaya yetiş ve bu işi bitir.
Sence ben ne yapmaya çalışıyorum Mox?
Şeytan aşkına çok hızlı sürüyor. Sence neden bu kadar acele ediyor?
Bilmiyorum, büyük ihtimal siktimin çocuğunu patlatmaya falan.
Eğer bu acil bir durumsa, eğer sadece ailesinden birinin hastanede olduğunu öğrenmişse, ya eğer bir düğüne geç kalmışsa ve sadıçsa...
Oh bak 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 bak. Tam orada, o az kala vurduğum yer. Gördün mü, olay benim sürüşüm değil. Asıl onun olayı.
Senin sürüşünden hiç bahsetmedim ki, sadece öylesine diyorum.
Oh tamam tamam, şu piçi savunmaya devam et.
Ben öyle bir şey demedim. Aslında sana katılıyorum ama
Ama ne var?
çok gereksiz tepki veriyorsun.
Daha tepki falan vermedim. Camını aç hemen. Şu camı hemen aç dedim sana. Aa, ananı sikeyim.
Tamam, bu adam çok kötü bir sürücü.
Adam en kötü sürücü.
Ama kötü sürücülerden daha kötü insanlar yok mu ki?
Aa, bir kişinin sürüşünden nasıl bir insan olduğunu çok kolay anlarsın Mox. İzle şimdi. Gördün mü? Şimdi o beni takip ediyor. Rahatlıkla yandaki siktimin yoluna gidebilirdi. Tüm yollar açık. Ama hayır. O benim götüme sürsün. Bunu yapacağını biliyordum. Biliyordum işte. Biliyordum bu. Fren kontrolü.
Neden sikilmiş gibi sürüyorsun ha? Gördün mü Mox? Onu öldürmedim. Ölmek için fazla pislik.
Geç kaldım. Oraya gitmem lazım.
Nereye?
<laughs> Oğlum. Bugün onun 18. yaş günü.
Gördünüz mü efendim? Bu zavallı adam sadece oğlunun hayatındaki en önemli adımının yanında olmak...
Oraya gidebilen tek kişi ben olmalıyım ki onu geberteyim.
Gördünüz mü? Pardon.
Hayır hayır. Senin nasıl öğrenmen gereken nasıl düzgün sürmek. Yarram.
Bu mu?
Onu öldürmememi istedim, ben de öldürmüyorum işte. Umarım bana karşı saygı ya da öyle bir şey kazanmışsındır.
Ama adam oğlunu gebertecek.
Evet, benim ilk ölüm kesimi sana bunu söylemiştim. Şimdi arabaya bin.
Biliyor musun? Hiç sinyal vermedi. Hem de hiç. Bunca zaman.
Tüm zaman boyunca.
Ve o dönüşü de neydi lan?
Harbi ya.
Değil mi? Sürücüler değil mi?
Sana ne diyeceğim? Benim tam olarak götümde U dönüş atabilir.
Evet. Bir el sinyaline ne dersin? Yok. O el sinyali değil efendim. Bu. <laughs> O efendim.
Aslında omurgasız olmayı unut gitsin. Bizim mahalleyi cehennemde bile görmedim.